Herkese merhabalar. Sıralı maçtayım. Fanny oynayacağım. Şöyle buff'ımızdan başlayacağız. Özellikle şu anki metada hemen yeteneğinizi açmayın arkadaşlar. Basabilirler buff'ınızı. Bastıkları zaman da eğer ilk yeteneğinizi açtıysanız sıkıntıya düşersiniz, kaçamazsınız, ölürsünüz ve o buff'ı alamazsınız. Ama geldiklerini görürseniz ipi açarsanız bir ihtimal hani uzaklaşıp tekrar bir anda iple gelip onu çalma ihtimaliniz ortaya çıkar. Küçük de bir ihtimal olsa değerlendirmekte fayda var. Natalya bu lane'de oynayacağız ya. Öldün öldün. Güzel. Şurayı da alalım hemen. Kuleye çökelim. Kuleye çök. Ne kadar altın alırsak buradan kârdır. Oh otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Oh oh akıyor akıyor. Akıyor maşallah. dört olmam lazım ama benim. Güzel. Ormancı Çuğ mu? Helal. Şurayı da alalım hemen. Tertemiz üç kill ile başladık maça. Galiba Oğuz'un da gazıyla ben yine globale zorlayacağım ya. Çok gaz veriyor yine. Yapalım yapalım diye. O da olmak istiyor. Bana benden başkasına da güvenip böyle sürekli f-, kus spamlayamıyor. Bakalım. Bir de şu an gidemeyiz de şu çocuğu belki kesebiliriz burada. Geliyor Nata. Görüş ver, direkt keselim. Biraz erken attım galiba komboyu. Güzel. Ölme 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 ölme. Nice. Çuğ gelebilir. Çuğ harbi gelebilir. Hiç riske atmayalım. Güzel. Gözüktü. Tamamdır. Şimdi tekrar buff'ımızı alalım. Ayakkabının sadece şu küçüğünü çıkmayı tercih ediyorum ya. Yani çıkarsam da ya çok pa-, bu konuda fikrim değişiyor. Bazen diyorum ki tamam bundan sonra saldırı hızlı botu çıkacağım, çok mantıklı. Sonra karşıya göre savunma yapacağım diyorum. Sonra ayakkabı çıkmayacağım diyorum. Sonra sadece küçüğü çıkacağım diyorum. Sonra hiç ayakkabı çıkmayacağım. Sadece bir tane saldırı hızı itemi çıkacağım diyorum iki yüz seksenlik. O anki psikolojime bağlı değişiyor. <laughs> Vallahi her maç farklı bir şey yapıyorum yani. Umarım kuleye girer, girecek kadar akıllı bir arkadaşsındır. Teşekkür ederim.
Evet yine erken komboladım. Ve beni keser bu. Şuna bak ya. sıfır üç. Neredeyse iki katındayım ama beni kesiyor. Erken attım galiba biraz kombomu. Neyse sen şimdi bir gel hele gel. Ultim de yok ama. Ölür müsün acaba? Çık gel, bir daha girmez oraya. Burada mısın? Base atmış. Wow. Yengeç mi var orada? Niye davet ediyorsun? Bekleyelim mi? Şu elemanı kesebilir miyim acaba? Şu niye oynamadı? Vallahi iyi ki düştü oyundan. Oyundan düşmese ben düşmüştüm. Güzel kesti onu da. Gelmiyor değil mi? Denemiyor. Tamamdır. Freya değişik bir çar ya. Şu kalkan alması biraz sinir bozucu. Geliyorum oraya. Oy. Yavru seni de keserler. Öldü ha. Hı hı, kesemem orayı. Buna yetişebiliriz ama. Oğuz keser orayı sanırsam. Kardeşim. Kardeşim sen atlamazsın. Sen bizdensin. Kardeşim. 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 Güzel. Tutar mı oraya? Tut, tutman gerekiyor. Verme kuleye boşa. Güzel. Yetişelim. Hemen şuraya alalım. Kanoslamışımız birazdan bitecek. Devamında hemen umutsuzluğa gideceğim yine. What's my name? Kim ölmek isteyen kim? Konum atsın. <laughs> Konum atsın ölmek isteyen. Hmm, farma şimdi değil. Az sonra gireriz. Umarım Freya buraya atlamaz. Atlarsa ölür. Bekle.
Oy bro. Abi kalk, canından çok kalkan alıyor Char ya yetenekleriyle. Ultisi kalkan, W'su kalkan. Hey yavrum hey. Çu nerede? Aşağıda. Güzelsin, aferin. Şu ormanı artık tamamlamamız lazım. Bunun galiba red buff'ı var ha. Evet duruyor. Beklesem mi acaba? Chu'yu keseriz burada. Kanka niye farklı hedefe gittik ki ikimiz de? Güzel. Yani oraya toplan atmıştım. Freya'ya değil yani. Chu'yu görmedi galiba. Neyse ölme yani de sıkıntı yok. Tamam sağlık olsun. Aa ne verdi? Kanat verdi. Hı hı, istemiyorum şu an kanat çıkmak. Hasarı devam ettirmem lazım. Bir tek Chu'nun ultisi sıkıntı bana. Ondan da kurtuluruz diye umuyorum yani. Tertemiz. Nerede Lilia falan? Buraya yine gelirler. Ben de kalmaz. Uy son anda çıktım. Base atmam lazım. <clears throat> Güzel tamam. Hemen buff'ımızı tekrar alalım. Geç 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 geç. Hmm, ata düştü. Geliyorum az sabır. Şu ölüyken oraya oynarım bu arada. Geldim abi. Tamam güzel. Hep kuleye ölüyorum. Alıştım artık zaten. Kuleden başka kimsenin vurduğu yok yani bu kadar ezildiklerinde. Hep kule, hep kule, hep kule. Çu doğdu. Nerede Çu? Çu ormancı mı harbi? Kanka sen Lee Sin'le karıştırdın onu galiba. Hmm. A F K mı kalmış? <laughs> Nerede Çu? Çu'cum fotan gitti ya.
Hı hı. Mino var. Keserdim de. Mino sıkıntıydı yani. Devam edemezdim de oraya. Patladı. Yo, çuğ bu göz, çuğu nerede gördüm? Çimde bekliyormuş sabahtır. Bravo sana. Öldü. Ölmedi. Öldü. Ölmedi. Ultisini alsalar ben temizleyeceğim orayı. Şu an şu ultisinin alınması gerekiyor fakat. Teklerim onu ben. O değil ya. Diğerini combo atsaydı daha iyiydi ama. Acaba ultisi duruyor mu? Duruyordur. Hiç kimsenin canı bir azalmamış. Hiç riske atmaya gerek yok.
Bu bir oyun değil.
Buff da bitiyor değil. Güzel. Birini çıkartabilirim. Ya şu buff'tan ne çektik ya? Harbi diyorum şu buff'tan ne çektik ya?
Olumlu.
Ya kontrol ettiğim zamanlarda hep süresi full oluyor. <laughs> Ne zaman ki hadi şurada bir aksiyon olsun diye düşünüyorum, bir şeyler yapacağım diyorum. Sonra giriyorum abi. Girdikten sonra bir bakıyorum. Aa bir şey olmuş. Enerjim bitiyor. Neden? Buff yok çünkü. Buff bitmiş. O an bitiyor bir de. Anlık bitiyor yani.
Olumlu.
Ee, oynamıyoruz mu? Şu red'i alayım. Şu an istediğim kişiyi tekleyebilirim. Yani hasarlardan bahsediyorum. Şu umutsuzlukcuğumuz da biterse. Ay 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 ay. Basamadım da çarpa çarpa bassam ölmezdim. Oğuz'u da sattırdım bu arada. <laughs> Neye öldüm? üç bin dört yüz, eee, dört bin yedi yüz elli civarında bir hasar yemişim. Kimden? Kuleden. Ne kadar canım var? beş bin yüz. Lilyacığımız da sağ olsun işte bir tane W bir tane de Q tutturmuş. Öyle gitmişiz yani. Böyle maçlarda bunalıyorum. Çünkü oyun boyunca şunun stresine giriyorum. Şimdi o kule altına nasıl gireceğiz? Nasıl çıkaracağız? Bir şey yapmasan da bu sefer çok monoton. Sağda solda farm ederek bir maç geçiyor. Bir şey yapmaya çalışınca da işte sonuç bu. Videoda olmasam hayatta girmem oraya. Ne? Derdim kazanmak, bana ne? O adam orada kessem ne kesmesem ne? Zaten az sonra ka- kaybedecek. Ama işte Videoda olunca bir şeyler olsun diyorum. Biraz action girsin işin içine diyorum ama öyle olunca da malum. Neyse Oğuz alsın orayı. Buff çıkıyor zaten. Yürüyerek gidene kadar çıkmış olur gibi. En fazla birkaç saniye beklerim. beş, dört, üç, iki, bir. Daha erken çıktı. Şey şu Lord'a girer miyiz acaba? Tamam hadi on iki oldu artık. Güldük, eğlendik. Artık e, Lord vakti arkadaşlar. Natacım. Ben tanklamayayım şunu. Öldü ha işte, niye zorluyorsun? Kanka çarpım yok. Tamam neyse aldık zaten. O red buff benim. Onu salmam. Şu kanat biter değil mi? Biter biter. Hadi şuraya da aldım mı bitmiş olacak. Tertemiz. Şu ultisinin gitmesi gerekiyor yine. Tutamıyorum kendimi. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Güzel. Yok ki yetenekleri. Oy, ne yapıyorsun? Çok vurdu. Hadi bitsin artık lütfen. Mid itilmemiş ama sıkıntı yok. At ultini. Al işte. Şunu kes Oğuz sen. otuz saat geçti daha ultisini duyuyor ya. O bir daha patlar şimdi. Çık Osman. Hadi bitti mi? Bitti. Bitti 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 bitti. Aa! Yalnız vuramazdım ki o kuleye. Şu an geri dönersem öleceğim. Aa bitti güzel. Diğer maça geçelim. Sadece bekle birazcık. Tamam güzel. Şimdi fiske, hepsinde fiske var. Sadece Balmond'da saflaşları var. Hmm. Zorlama zorlama öleceksin hop. Enerji yok. Satıyoruz ondan sonra girince oralara ya. Hiç gerek yok öyle şeylere. Kanka niye zorluyorsun ki o canlı? Hı?
Niye şu an delay var? Elektrikler gidince ne alakaysa şey de gidiyor. Mobil verinin de bu çekme işinde bir sıkıntı oluşmaya başlıyor. Neyse. Sorun yok. De ben biraz geri düştüm. Şuraya biri çıkar mı?
Efendim, emriniz nedir?
Oğuz hala dört olamadım ya. dört olmam lazım. Bizimki orada birazcık sattı.
Bu bir oyun değil.
Kanka dört olmadan o adamı kesemem. Mümkün değil yani öyle bir şey. İhtimaller dahilinde bile değil. Aha.
Olumlu.
<laughs> İsteyerek almadım onu. Aa! Satarım.
Bu bir oyun değil.
Aha geldi gittin. Vallahi cihazları bozacak ya. Kanka hiç buff'um yok ki. Ben kaçar.
Olumlu.
Hı hı. Bunu tamamlama sen. Kanosamışı ver hele bana bu el. Kasamadık orman yükü. Buff'ımıza Franco yine gelecek. Şuna yardım etseydin keşke Oğuz. Oğuz.
Efendim, emriniz nedir?
Tam daha gelemez o. Hmm, Papkule sıkıntısı yok hala. Şurayı bir alalım. Bakayım kuleye girecek mi? Sanmıyorum ama.
Bu bir oyun değil.
Geldim. Abi hasar yetecek biliyorum. Atıyorum erkenden her şeyi. Ama bir şekilde fiske miske çıkıyor ortaya. Şu Uranüs'e karşı oynamaktan sinir oluyorum ya. Ölmüyor Çar. Aşırı sinir bozucu bir durum. Şu orman yükleri lazım lazım. Çok aşırı lazım. Acil lazım. En çok o lazım şu an.
Olumlu.
Geliyor. Şunu çek de rahat da hadi.
Bu bir oyun değil.
Al şunu hadi al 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 al.
Ulti şey, kanca fiske miske atmasın, keserler. Harbi diyorum keserler. Gelir mi, bir hata yapar mı? Tatlı bir hata sadece. Franco burada peşindedir hala. Yavrum beni sal. Beni sal. Beni sal. Öldü.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Oğuz geliyor.
Launch attack.
Daha ne yapayım kanka? Kes onu ya.
Killing spree.
Kulede tankladım kaç vuruş. Kimse yok burada değil mi? Yok, güzel.
Bu bir oyun değil.
Şimdi şunu artık çıkalım. Şu buff'ımızı alalım. Franco'nun ölmesi iyi oldu bu arada.
Efendim, emriniz nedir?
Kimin farmı çok iyi karşıda? Uranüs'ün.
Soon.
Sorun yok. Sorun var. Şu top kule gitmesin. Vurma oraya. Aynı şeyi papan gibi çok söyledim ama şu orman yüküne hala çok ihtiyacım var.
Efendim, emriniz nedir?
Franco buraya gelmeden şu kuleyi bir açayım. Şu lane bir rahatlasın, şuralardan bir çıkıp artık sağa sola bir dahil olalım.
Olumlu.
Burayı görün. Keselim bunları. Franco da geliyor.
You destroyed a turret. Mega kill.
Düşman mısınız? Dost musunuz birader? Anlam veremiyorum ki.
Shut down.
Gitmiş hemen aşağıya. Çık. Güzel, tamam. Buraya değer veriyor da beni kesemezsiniz ki ikiniz beraber sadece. Mucize lazım. Takımı yalnız bırakıyor bana oynayacak diye. Franco. Bizimkiler de kesiyorlar adamları. Gel hadi. Yap hatayı. Yap hatayı.
Olumlu.
Hı hı. Şincik. Hayır ya.
Efendim?
Sen bu el şunu versene bana.
Team destroyed a turret.
Franco burada.
Request backup.
Kesin burada bir yerde.
Enemy has been slain.
Q'su yok. Şuna vursaydınız alacaktık ama artık alamayız. Çeker. Belki Franco şey çeker. Bro çeker. Alırım.
Çekti.
You have been slain.
Of, boş adamsınız. Vallahi boş adamsınız ya. İyi buff'ım var. Gider buff'ımı alayım şimdi. Kes onu da. Kes kes kes, güzel.
Enemy has been slain.
Tam güzel. Şimdi keşke şey tamamlamasaydım ya. Hiç dikkat etmedim. Esaret çıkmış ilk item. Change. Da engel değil bana. Change'lik şu an bir durum yok oyunda. Önde olduktan sonra change. İki halat bir ulti. De şu Franco bana oynamayı kesmesi lazım. Her an tilt olabilir. Mid kule gitti boşa.
Our turret has been destroyed.
Her an tilt olabilirim. <laughs> Bak kill kovalıyorsunuz ya. Of.
Bu bir oyun değil.
Bırakın şu M V P işlerini ne olur artık.
Our turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Bu elemanı kes, bu elemanı da kesemem. Şu item bitse belki.
Ally has been slain.
Ölmez ki.
Enemy has been slain.
Mümkün değil. Çarımı banlasam ne yapsam Fanny oynarken? Hasar... Ay babam, babam geldi. Hmm. <laughs> Ay çok gittim. Franco nerede? Gelsin de bir çeksin beni.
Your team destroyed a turret.
Bir kendime geleyim. Sıkıntı yok Bremen.
Bu bir oyun değil.
Öleceğim ya. <laughs> Görmüyor kanka, kimse görmüyor ki.
Killing spree.
Kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Buff bitecek ya. Oğuz alsın buradaki buff'ı. Şu an bütün kulelerin açılmış olması lazım şu oyun pozisyonuna göre. iki K fark var. Çünkü kulelere bakmıyorlar. Şu farmları itseniz. Mid kule hala açılmamış. Dakika on bir.
Bu bir oyun değil.
Nerede Franco? Keşke gelebilsem de.
Request backup.
Sorun yok.
Killing spree.
Güzel.
You have slain an enemy. Backup.
Güzel.
Our turret is under attack.
Evet, o arayı kesmek zorunda kaldım. Hemen Lord'u alıyoruz. Çarpar. Da sıkıntı yok. Kimse yok zaten.
Ally has
Şincik. Valla çok saldırı olduk ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Hasar konusunda eksik kalıyorum yani. E, Franco da tut-, tutulmadığımız halde sıkıntı pek yoktu ama Franco biraz üzerimize oynadı.
Our turret is under attack.
Sorun değil. Şimdi buff'ı alıp fight'la beraber götürmemiz lazım. Ve oyunu bitirmemiz lazım. Dengeli bir şekilde. Elektrikler hala gelmedi. Yayın açamayacağım galiba bugün. Oğuz ölme. Tamam. Roger düştü. Çok iyi. Tamam, aç şu mid kuleyi de artık. Change'i bir yerde göreyim. Aha, gördüm seni.
Your team destroyed a turret.
Değil mi?
Mega kill.
Güzel. Change'i de kesseydim çok iyi olacaktı da.
Spree.
Ha, ultisini de almış. Tertemiz. Şuradan sadece can dolduracağım. Ultim geldi. Şunu da atayım. Şunu al. Tamam. Yine herkes kill oynuyor. Şu kuleleri açın.
You destroyed a turret.
Çık abi. Kanat yapacağız. Aa, base atamadım. Niye? Parlayan hasar mı yedim? Evet. Base atmasam da olurmuş aslında da. Kule açmamız lazım en az iki tane. Oyun boşu uzadı yani. Change tutacak şu an oyun. Giremeyeceğiz de Franco olduğu için. Ne Oğuz girecek ne ben gireceğim. Ne fight başlatacak bir çarımız var adam akıllı. O düşerse oyun biter ama. Hadi. Çok iyisin. Bot itilmemiş yine. Unuttum bak.
Request backup.
Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Direkt darlarsak şu adam ulti atamaz.
Monster kill. Unstoppable.
Aç burayı. Güzel.
Has been slain. You destroyed a turret.
Bırakma o farmı. Bitmez. Franco da geldi. Bitti.
Godlike.
Ölsün. Tertemiz. Evet. Güzel maçlardı. Çok kill oynadılar yani. Kill oynamak akıl işi değil ya. Kazanmak istiyorsan, oranın yüksek olmasını istiyorsan bakacaksın yani. Bırak gümüş al. Zarar değil yani. Ne kime ne göstereceğiz yani. Önemli bir mevzu değil. Olay burada kazanmak tabii ki. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.